Hazırlanın, birlikte Urfa'ya gidiyoruz. Önce klasik bir Urfa kahvaltısı olan fırında sebze, tandır ekmeği ve tuzsuz peynirli bir kahvaltı yapıyoruz. Biz otelin yanında bulunan fırında yaptırdık. Abi de sağ olsun bizden hiç pişirme ücreti falan almadı. Teşekkür ederiz. Burada Charleston diye satılan biberler bile maalesef ki acı çıktığı için biberleri yiyemedik. Ama hayatımda yaptığım en güzel kahvaltılardan biriydi. Yine olsa yine bu şekilde yapmak isterdim. Daha sonra Balıklı Göl'e gidiyoruz. Buraların hikayelerini öğrendikten sonra gezmesi bence çok daha keyifli oluyor. Sonra bir şifalı sudan içiyorum canım. Halfeti'ye gidiyoruz. Orada tekne turuna katıldık. Tekne sizi karşı tarafta yaklaşık on beş yirmi dakika kadar bekliyor. Bu sırada Karagül dondurması yiyebilirsiniz ya da bir şeyler içebilirsiniz. Daha sonra dönüyoruz. Çırağan restorana gidiyoruz. Burayı rastgele bulmamıza rağmen çok memnun kaldık. Küşleme Antep'te daha iyiydi tabii ki. Patlıcan kebabına bayıldık. Miroğlu'nda şıllık tatlısı yedik. Biraz ağır geldi. Çok şerbetliydi. Beğenmedim. Sıra gecesi diğer partta görüşürüz.